Ben başladım.
Merhabalar.
Hocam Talha'yım ya.
Evet.
Nasıl tanımıyoruz?
Kasa mı açıldı?
Bayağı iyi böyle bir yapı
Sen hala videolarını paylaşmıyor musun?
Paylaşamadım oğlum ya.
Of ya. Bir dakika.
Paylaşacağım. Hadi ortaya gidelim. Parayı değil mi?
Arkadaşlar siz görmeyeli yeni sezon geldi.
Benim sezon geldi.
Arkadaşlar yeni sezon geldi ve altmış sekiz seviye olmama şaşırmıyor musunuz peki? Ben olsam şaşırırım çünkü.
Sen anlıyorsun zaman yüksek serisi olan ödül.
Yani o kadar iyi seviye insan göremezsiniz arkadaşlar.
Ben seni övüyorum, sen beni sövmüyorsun ama.
Ha, sen beni övüyor musun?
Yok.
Ben duymadım. Arkadaşlar buna övünecek bir yanı yok.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. Çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Adam var burada.
Nerede?
Burada.
Şurada.
Aa, şuraya gitme istersen, al orayı.
Aşağıda mı adamlar?
Yok. Aşağıda sanırım.
Sen direkt oradan gir, ben üstten gireyim.
Yani. Bu da arkadaşım.
Var bir aşağıdalar ha.
Ciddi misin? Aşağıdalar mı?
Nerede lan?
Ben adamlar şey pencere sanıyorum.
Aha adam.
Gel.
Aha. Lan ne oğlum lan?
Ben önemliyim ki herkese laf atıyorum ben.
Çok havalıdır kendisi.
Evet.
Bir dakika. Gel.
Eyvallah dayı.
Daha demin şurada bak işaretlediğim yerde çatışma vardı.
Harbiden oraya gidiyorum.
Bir dakika, orada olmaya da bilir şu an.
Olsun yine oraya gidiyorum.
Öbür tarafı da olabilir sen. Bir dakika.
Olsun, olsun yine oraya gidiyorum.
Nereydi lan? Neyse buraya gidelim. Evet bak buraymış. Arkadaşlar bu arada bu savaş bileti bilmeyenler için savaş biletinin son karakteri.
Arkadaki bok gibi arkadaşlar.
Evet. Savaş biletinde sevdiğim iki tane karakter var sadece. Bir de bu var. İki değil.
Birisi bilardo oldu.
Üç tane var. Bir, bir tanesi bu. İkincisi bilardo. Üçüncüsü de kedi. Midas.
Arkadaşlar benim ee, buradaki destek sevdiğim iki karakter var. Birisi bilardo olan, birisi silah. Birisi de benim bok gibi almayın.
Bizim gibi aptal olmayın.
Aynen. Yani sa- ama bir şey söyleyeyim mi? Savaş biletini eğer kız erkek seçmiyorsanız alabilirsiniz. Ama kız erkek seçiyorum. Mesela erkek, ben erkek istemiyorum. Kız istemiyorum. Kız karakter falan istiyorsanız almayın ama yani ayrımcı değilseniz bizim gibi alabilirsiniz. Çünkü yani eee, kız o, o ananı biz alana yürüyoruz. <laughs> Şimdi fark ettim. Alana doğru yürüyoruz lan.
Cinsiyetçi olmadığımız için konuşmak istiyorum.
Oh no.
Adam mı geçti? Adam geçti sanırım.
Evet evet evet. İndir indir indir. Arabanın canı çok az. Kaç oradan, araba patladı.
Hayır patlattım dur.
Tamam, ben adamla çalışıyorum. Arkadaşı burada.
Arabayı ben sürüyormuşum lan, adamın arabasına bindim sanıyorum.
Bu arada help me. Help me. Help me. Adam nasıl ölmüyor?
Ne? Ne?
İmkansız adamın ölmemesi. Hile büyük ihtimal. Burada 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 beni bayılmasın. Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi.
Çek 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 lan.
Arka, arkadaşı arkada arkanda. Ananı ya, ben yine kaldım. Futbolcu adamın skill'i futbolcu kız. Boş ver bu arada, öleceksin. Kaç. Bu, bu futbolcu seni alır. Abi. Videoya başlayalım ama ölüyoruz ya. Arkanda arkanda arkanda. Etrafını blok koy. Biz niye blok diye koyduk? Sen niye blok koymuyorsun oğlum?
Oğlum etrafı nasıl blok koyuyor ya?
Baksana adamın canı otuz bir kalmış ya.
Neyse hazırlan diye.
Ha?
Hazırlan diye.
Tamam. Adamın canı bu arada nasıl otuz bir kalıyor abi? Taradım, canı yetmiş falan kalması lazım. İki kere de e, yeşil pompalıyla vurdum adama.
Ben onu pompalıyla iki tane body vurdum ya.
Arkadaşlar bu videonun sonuna kaç dakika oldu videoya? Ee, yeni videolar gelecek. Oyuncak videoları da gelecek. Ee, çünkü neden?
Bunu paylaşma oğlum.
Niye paylaşmayayım oğlum? Olsun.
Rezil olduk ama ben paylaşma.
<laughs> Direkt geldik. Sen arabanın, adamın arabasına bindin. Adamın arabasıyla gittin. <laughs> Arkadaşlar yenisi gelecek. Bunu da paylaşacağım. <laughs> Sana inat paylaşacağım. Çınar'a inat. Şimdi e, hadi bay bay. Bugün bir iki üç tane video çekerim büyük bir ihtimal. Umut falan da gelir herhalde. Öğlen de. Öğlen dediğim saat zaten olmuş dört buçuk olmuş.
Ben de
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz yetenekli bize diyeceğiz. Çınar'a tabii yetenekli ya. Allah Allah.
<laughs>
Şaka yapıyorum. <laughs> on saat bloklu diye uğraştı adamları blok koymuyordu. Ay neyse. Tamam arkadaşlar, sırf Çınar'a inat bu videoyu paylaşıyorum. Yoksa paylaşmazdım. Ama şimdi paylaşıyorum. Hadi bay bay.